Düdüt Ece tamam gidiyor şimdi. Vallahi gittiler, misafire çağırdılar. Bakalım ne varmış gene. Düt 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 düt. Şöyle gidelim. Abla. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz ya. Misafire çağırdı işte. Yemek? Sadece su var. Ne? Kaç tane? Bir kaç tane? Oha. Tek bir su mu var? Evet. Tek bir tane su var. O zaman ben de bunu içerim. <laughs> Ya da biraz yavaş yavaş içeyim. Şöyle alayım elime. Oh, mükemmel ya. Neyse ben kaçar, görüşürüz.